Merhaba arkadaşlar, yeni bölümle birlikteyiz. Videoları artık çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Bir saatlik falan video yaptım geçen gün. Gene ortalama izlenmesi 9-10 dakika civarıydı. Yani sonradan gelip izliyor olabilirsiniz ama parça parça video atmak daha mantıklı geliyor. Şu anda arkadaş bir kişiyi öldürmüş, bizim Markus. Ona yardıma gidiyorum. Orada fight falan çıkabilir. Bayağı da bir çıkıyordu diye hatırlıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın gençler. Sizin nokta dahi atmanız gerçekten videonun daha fazla kişiye ulaşmasına sebep oluyor. Benim için çok önemli. Lütfen nokta dahi atsanız yorum ve beğeninizi eksik etmeyin. İyi seyirler.
Bahadır.
İki kişi vardı, dikkat edin.
Bahadır.
Hadi. Aşağı kayıyor bir de ya.
Efendim.
Bana şırınga basar mısın?
Kanka şu an başka bir şey roket basmakla meşgulüm.
Peki canım.
Ve yakıtlar da bana lazım.
Ay, şırınga lazım bana, neden şırınga yok?
Bu ev raid yemiş Mert.
O da ilk yemiş aynen. Adam buradaydı da öldürdü.
Roketi bitmiyor ya. Roket basmaya.
Demek ki tek kişiymiş Mert.
Ben sırf yük kasmaya geldim ya sadece. Ben tam
Evde şırınga yok bir tane yok.
sıkıntı yok.
Ne?
Demek ki tek kişiymiş baba. Neyi?
Yok pompalısı vardı. <laughs>
Adam küre küre adam İbo.
Kürede adam varmış. Bakın o tarafa. Gel Mert, heliyle gidelim.
İyi bu.
Yok, küreye doğru gideceğim, basacağım. Seni eve atarım çatıya.
Kürenin üstünde adamlar. Aa kalkıyor. Kalktı.
Evet küre şuradaymış zaten. Küreni oraya bırakmayın. Belki oradan da vardı.
Adam var mı ne?
Of, ateş ateş ateş.
Öldü.
Oh yeah.
Tamam Demir.
Ay.
Bunu şey etsek Demir.
Biri daha öldü.
Pardon.
Dedim sana doğru.
Çabuk.
Bir mini daha geliyor sağlam.
İki kişi kestim. Biri desteğe gelebiliyor mu bana? Lootları bulmaya.
İbo gelebilir.
Demir atıyorum bunları al.
Okey.
Tamam.
Adamı gördüm, bize doğru geliyor şu an. Yukarıda.
Tamam, gelsin bakalım.
Çökecek galiba.
Dikkat et. Ölme.
İnecek şimdi. Bekle. Galiba bütün noktalar orada kaldı.
Vuramadım.
Kaçtı.
Öldürdüğüm adamların lootunu bulamıyorum ya karanlıktan. Ne güzel iki tane adam kestim.
Karanlık değil mi? Evet, aydınlık şu an.
Ben de karanlık duruyor. Işık vuruyor ya arkadan.
Nerede kesin? Aşağıda mı?
Buraya düştüler kanka ikisi de.
Oo, süper oldum.
Ha, birini buldum.
Ya.
Vay be, gelip gelip döndü. Yok. Bir tanesinin iyi olması lazım çünkü bir daha geldiler. Loot için.
Biri çökmüş de diğerini bulmak lazım.
Nerede öldürdünüz amca?
Birini buldum ha burada da. Tepede sen varsın.
Yakında mıydı bunun?
Şimdi oradaydı, bir ateş ettim.
Bileyim.
Buralarda bak, buraya bir yere de düşmüş olabilir. Ben aşağıdakini buldum çünkü. Yok, bulamayacağım galiba. Neyse artık sağlık olsun.
Ne tarafa indi ya?
Bizim mini buradaydı.
190. Aa bak gördüm.
Ateş ettik. Ha geliyor. 290'da iki kişi var. 290'da iki kişi var.
Oo.
Biri öldü, biri lof.
Ölme Mert.
Bana bir konum.
290. Işığı yakma, kim arkamdan geliyorsa ışığı yakmasın.
Evet, hemen.
İki body vurdum.
Arkalayacağım galiba.
Bir body daha vurdum.
O arkadaşın üstünde ne varsa artık.
Öldüm ben bu arada.
Arkadaşın üstü bence bayağı da o.
Adam öldürdü de.
Ölmedi. Bana zorluyor. Vurun şunu.
Nerede?
Yukarıda.
Eşat vurdum, ölmüş olması lazım. Bayağı bir vurdum çünkü. Aa gördüm adamı, buraya sur attı.
İbo sen öldün mü?
Teslim birine malzeme bıraktım. Onları almaya roket basıyorum ben onlarla.
Gelmem lazım amca.
Neredesin?
Saniye bekle.
Mini gidiyor.
Aşağıya sur attı adam. Sol tarafta 210 yönlü.
Bravo.
Öldü bir. Siz alttakini alın, ben bunun lootunu alırım. Surdakini.
Çünkü 5 canı aldım adamı öldürdüğümü.
Suru öldü mü? Ölmemiş.
Ölmemiş.
Aşağıda açtı. Yok ölmedi o.
Surdakini vurun.
Vurdum. Bir kere vurdum. Da bayılmış olabilir.
Bakacağım şimdi.
Abi ben niye adam önüme öldü burada? Lootunu göremiyorum. Gelip baksanıza şuna bir.
Adam olmadı.
Yardım et burada.
Geliyorum.
Aa gördüm. Bir daha sur attı. Kendini kapatıyor.
Kendini mi kapattı o eşek? Vurdum bir kere. Bir kere vurdum, öldür onu.
Düştü.
Düştü mü? Öldü mü?
Tamam.
Aynen oldu. Çabuk
Of.
Bana bir ışık atabilen var mı Allah aşkına?
gelmem lazım.
Karanlıktan göremiyorum. Bak loot burada da.
Rush, TPR.
Çabuk gelmeniz lazım.
Amca.
Tamam unuttum.
Silahı nerede bunun?
Tamam yere düştü, dikkat et. Aşağıya bak.
Buldum. L96 ile mi geldin lan sen?
Ha.
Tamam.
Tekrar gelecek onlar, yakına geldi bu arada.
Tamam Mert gel.
Hadi gidelim.
Sende fener var. Şuraya da bir bakalım.
Nereye?
Adam geliyor diye mi yine?
Ben nereye çarptım ha? Eve çarpmışım.
Ya ışık yapma, adamlar görecek.
Kürenin arkasında mini var.
Al hadi birazcık da şırınga vereyim.
Çok teşekkür ederim.
Benim üstüme aldınız mı?
Yok.
Seninkini görmedik. Al bunu. Attım sana, görmüyor musun?
92 RP'm var. Işık alamıyorum. Işık ışık.
Şırınga istiyor mu?
He?
Şırınga.
At at. Tamam.
Şöyle bana da lazım ha.
Al, al bunu da.
Onu da çocuğa ver. Bana verme.
Al bunu da.
Ne o?
Fener.
Tamam.
Hay Allah'ım. Ya boş ver ama.
Çok biliyor yani bana laf atmaya.
Tam kullansana ne olacak Allah Allah.
Niye bu kadar çok şey yaptınız ya?
Gidin tanka çıkarın bir M2 daha ya. Zor mu?
Zaten tanka gidecektik de İbo'nun kanı kaynıyor.
Mini var. İki kişi.
Evet. Tekrar geldiler onlar. Ne kaybettiler ki?
Da İbo'yu kaybettim.
Çok büyük bir şey kaybetti bunlar ya. Onu bulmamız lazım.
Ne vur ya, aynen ya. Durmadan geldim mi?
Denedim bir. Bir daha denedim.
3 body yedi.
Tekrar geldim. Tepede kalmasın babacığım.
İnecekler. İniyorlar.
Geliyorum. Geldim, geldim.
Destek.
Geldim.
İbo benim adım ne? İbo.
Evde yakıt yok.
Benim adım ne?
Geliyorum abi. Ben.
Ha, buradalar. Tam önümdeler.
Ya ben çıkacak yer bulamadım ki.
Tam önümdeler. Arkalarındayım. Lütfen sessiz ol.
Oo, çok kötüler. Ya benim üstüm doluydu ya. 2-3 kişiler bu arada. Böyle gelmemiz lazım. Alo.
Tamam sus, geliyorlar.
Bizimkiler. Hem evde yatanlar yok. Bir metre fark.
Ben de geleyim mi?
Gel gel.
Gel gel çabuk.
M2 ile geliyorum.
Nerede öldüğünü bana söylersen eğer bulabilirim.
Senin önünde. Kayanın dibinde oldum. Adamlar 2 kişi. P9.
Tamam sakin susun. Biri miniyle gitsin. Dikkat dağıtsın.
Aşağıda mini kalkıyor, mini kalkıyor. Şu kim?
Düşman.
Yapma o sıkma o sıkma bizden.
Nasıl bizden lan?
Bir uzaktaki bizden değil abi.
Onu sıkıyorum zaten.
Ha ben.
Altımızda bak şu altımızda adam var.
Durdurdun beni. Ne güzel sıkıyordum ben ya.
Burada bir yerde adam vardı.
Ha, dövmeci mi?
Şuradalar. He.
Aslında üstünde 19 tane
Hani kalsın at.
Gideyim mi peşine?
sülfür var.
Bir sürü sülfür var
Git git peşinden.
Allah.
burada, kasarsın.
Dol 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 dol.
Doğru ya, 19 tane sülfür aldım evet.
Bir şey değil ya, bende 3.5 var.
Aha aha.
Geri gelecekler önce bu arada.
Aha. Patladılar. Patladılar.
Nerede patladılar?
Biz de patlayacağız.
Tepemde kim var?
Patladım.
Nerede?
Patladım oğlum.
Adam adam İbo adam.
Tekrar aldılar.
Öldüm öldüm.
Bir body vurabildim, bir body.
Aa çok kötü. Su arıtma tesisine acil gitsenize acil.
İniyorlar.
İniyor iniyor iniyor, bu arkana iniyor.
Su arıtma tesisine acil.
Öldü ben alamıyorum.
Öldü. Biri öldü.
Düştü, patladı.
Adama headshot 5 body attım.
Patladı ama ölmediler, haberiniz olsun.
Biri öldü galiba.
Ben öldüğünü görmedim.
Değil mi? Headshot 5 body attım. Öldü sandım.
Dur benim minim gelmiştir.
Bunlar tekrar geldi.
İnşallah gelmiştir.
Sessiz.
Allah'ım.
Sessiz.
Susun susun.
Ses.
Biri headshot yedi, diğeri 5 body yedi.
Ölmeyin, kendinizi koruyun.
Sağdaki 5 body surdaki headshot.
Adamlar tam nerede?
Biri surda, diğeri de sağ tarafta ağaçların altında. Dönüyor olabilir, kaçıyor olabilir ya da size saldırıyor olabilir. Pikliyor ağacın önünde. Sur attı gene.
Ateş edin mi siz bunlara?
Piklemiyor ki amca bize.
Birini dead. Öbürüne de iki body vurdum.
Geliyorum.
Öldü galiba ikisi de. Hay bu. Ölmüş.
Tank patladı.
Şırınga. Oğlum şırıngayı niye çektin hemen?
İnelim mi, tank patladı.
Ha, onlar da burada düşmüş. Gel gel.
Evet evet onlar da burada düştü.
Oo. Beleş set AK. Ha mini çağırır ama bu çağırır.
Ben çağırabiliyorum.
Mert'in intikamını aldık yani.
Tamam burada çağrılır da. Website var burada.
Seko da evle uğraşıyor. Otomatik sistem yapıyor büyük ihtimal.
Yere indir zaten. Çatıya inme.
B'ye gidelim mi?
Dur.
Beni kaldırın.
Beni kaldırın ne?
Ben atladım kanka, sen ne yapıyorsun ya?
Öldüm be.
Heh. Onu da araya düştüm.
Dur ben bir alta geçeyim, bekleyin. Lan beni kaldırın dedim, kaldırmadınız ha.
Amca adam vardı o yüzden.
He.
Alalım mı loot'unu?
Al al. Siz de...
Ben ölmeye gidiyorum o zaman. Bekle. İyi beklesene iki dakika.
Ölme ya.
2 dakika deneyeyim.
Birinize TP olayım diyeceğim de.
Benim
Bulamazsın abi, bekle.
Kaçmıştır.
AK'liyi düşürdü.
Büyük ihtimalle birbirlerini öldürmüş olabilirler.
Sonra yok oldu.
Aynen.
Ya da salak bizi arıyor bulamadı hala.
Kanamaya da düşmüş olabilir.
Olabilir.
Markus ne yapıyor lan?
Bana bir silah trade'leyebilseniz var ya şu an.
Trade değil mi amca? Attım trade. Kabul et.
Çabuk. At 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 çabuk çabuk.
Elimde olan bu. Onu çektim gibi ona göre ben de
Hmm. Uğruna dereler, neler açtım. Karanlıktan korkmaz. Yıllarca açtım. Şunu, şunu. Evet.
alırım.
Eko. Eko.
Belan. Beni yukarı atabilen baba it var mı?
Amca sen de biz kaldık.
Hmm.
Çıkıyorum ben de yukarı.
Bilmiyorum ki kim var.
Ben varım.
Ben yokum.
Kulakçı var.
Ha, bana birisi
Yalancı.
Kulakçı.
trade atabilir mi?
İbo var.
Konvoy kuruyor mu?
İbo da var bak.
Atıyorum ben.
Tamam. Bana trade at.
Aa oyun elisi oyun elisi. Çek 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 çek.
Oyun elisi çıktı.
Çek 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 çek, hızlı çek, hızlı çek, hızlı çek.
Çıktım çatıya.
Attım.
Tamam.
Nerede? Hey, konvoy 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 konvoy.
Hani oyun elisi nerede ya?
Adam.
Hadi oyun elisine gidelim mi?
Tamam mı?
Hadi hadi oyun elisine gidelim amca.
Tamam abi. Eyvallah.
O büyük ihtimal şey ya. Konvoy.
Konvoy düşürürüz.
Koma koma. Gelin komaya gidelim hadi.
Şırıngam yok hiç.
Bası alttan.
Aynen. Hadi gidelim.
Gitmiyor benim mermi.
Şimdi konvoyu ne yapacağız? Nasıl düşüreceğiz?
Helisi var. Heli yakına gidiyoruz. Sur lazım ama baya. Ahşap sur var mı?
Biri video açtı. Şimdi onu ben öpeceğim.
Ahşap sur var mı amca?
<laughs>
Basayım.
Bir 10-15 tane bassan güzel olur.
Odun yok ki. Odun yok, odun yok, odun yok.
Taştan bas.
Gemiye gittiniz mi hiç amca?
Gemiye hiç gitmedim ya.
Heli geldi.
Evet arkadaşlar, buraya kadar ilk bölümümüzün parçasını burada bitirmiş olalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın gençler. Kaldığımız yerden diğer bölümde devam edeceğiz. Güzel bir fight çıkacak orada. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.